Herkese merhaba arkadaşlar. Videolara tam gaz devam. Detailing 35 kanalına hoş geldiniz. Sizlere bugün GIONMAX'tan gelen hızlı cila ürünü tanıtacağım arkadaşlar. Detaylara gene en başta değineceğiz. Ondan sonra uygulama yapacağız arkadaşlar. Hemen size gösterelim. Ürün bu şekilde geliyor. Yani sipariş ettiğinizde fıs fıs spreyi ayrı. Ürünün kabı bu şekilde geliyor arkadaşlar. Güzel bir detay yapmış firma. Hani kargolama esnasında akmaya karşı folyolamışlar. Yani bu gayet güzel. Herhangi bir akma kokma olmaz. Bu çok güzel bir detay olmuş. Arkadaşlar ürünün detaylarına gelirsek eğer, ürünü hem ıslak hem kuru uygulayabiliriz. Ben araçta kuru uygulayacağım ama ıslağı da anlatacağım size. Aracı güneşte bırakmayacağız. Gölge alanda yapacağız. Yani güneşte uygulanması önerilmiyor ürünü. Islak uygulamada arabayı yıkadık. Kurulamadan ıslak şekilde yüzeyi bırakacağız. Islak yüzeye püskürtüp bir dakika bekletip ondan sonra tazikli su ile üzerinden geçeceğiz ve kurulayacağız. Kuru işlemde de, yani kuru uygulamada da aracı yıkadık, kuruladık, yüzeyi püskürttük ve ondan bir dakika bekleyip ondan sonra yedirerek sileceğiz. İşlem bu kadar basit. Her alanda, her yerde kullanabiliriz. pH nötr olduğu için hani jantta, kaportada, plastikte, camda, her yerde gönül rahatlığı ürünü kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi ürünün uygulamasına geçelim arkadaşlar. Sprey takıldıktan sonraki hali bu arkadaşlar. Tek atma özelliği var, tek spreyleme modu var. Off ve sprey modu var. Başka bir şey yok. Şimdi uygulayacağız arkadaşlar yüzeye. Yaklaş. Çalkaladık. Arabanın üstü gölge, tam güneş yok yani. Araba gölgede, bilginiz olsun. Spreylemesi gayet iyiymiş. Yani gayet güzel canlı atıyor. Cama da atalım şöyle. Yani bir dakika bekleyeceğiz şu an arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika doldu. Şimdi yedire yedire siliyoruz. Güzel bir bezle. Ben kullandım bez. Güderi. İz bırakmayan, çizmeyen. Güzelce. Hemen yüzeyde parlaklık elde ediyorum. Bakın. Ürünün bu arada kalıcılığı 2 ila 4 hafta arası diyor firma. Yani 2 ila 4 arası. Bizim kullanımımıza göre değişir o. Bu ürünlerin kalıcılık testini yapacağım zamanla. Şöyle bakalım. Ürünün herhangi bir pis kokusu yok. Hafif bir kokusu var, güzel böyle. Hafif. Güzelce yedirerek sildik. Cam bölgeye de sildik. Bezimizi ters çevirelim.
Bir parlaklık gözle görülür var mı? Bakın arkadaşlar. Şöyle çekileyim ben. Tamam, işlemimiz tamam. Birazdan boncuklamaya bakacağız ve su itişine bakacağız arkadaşlar. Olmayan yere bak bir de. Bariz fark var. Şöyle bakalım. Bu yüzey ve bu yüzeyde fark var mı? Bakın arkadaşlar. Şimdi boncuklamasına bakalım. Evet, şimdi boncuklamasına bakalım. Yaklaş iyice. Evet, suların akışına bakın. Sular yüzeyde durmuyor. Bakın arkadaşlar. Direkt çalışmaya başladı ürün. Suların akışına bakın. Bir de işlem yapılmayan bölgeye gel. Bir de buraya sıkalım. Bakın. Yüzeyde nasıl yayılıyor su. Ve bu yüzeye bakın. Boncuk boncuk. Cama bakalım. Buraya işlem uyguladık. Yaptığımız bölge burası. Yapmadığımız yer burası. Bakın. Şöyle tamamını yapalım. Yaklaş. Tekrar yaklaş kapıya. Tamam, şimdi bir de su iticine bakalım. Suyu açıp. Arkadaşlar evet. Yapılmayan bölge burası, yapılan bölge burası. Şöyle bakın. Çektim suyu. Bakın arkadaşlar. Su çabuk gidiyor ve kalışına bakın. Tekrar yapalım. Bakın arkadaşlar. Bu bölgede su kalmadı ve sular hala burada devam ediyor. Tekrar yapalım. Bakın arkadaşlar. Oldukça başarılı bu bölgede. Bu bölgede su hala yavaş yavaş iniyor aşağıya. Burada herhangi bir şey kalmadı. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. GIONMAX ailesine teşekkür ederiz. Ürün gönderdi, test ettik. Sizlere bırakıyorum yorumları. Ürün tam bir fiyat performans ürünü arkadaşlar. Yani uyguladım. Memnun kaldım, gayet güzel. Siz de videoyu izleyeceksiniz, yorumları yapacaksınız. Kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı. Videoların devamı gelecek. Daha güzel videolar gelecek. Herkese sağlıklı sürüşler arkadaşlar.